Evet değerli arkadaşlar, bugün e, son yirmi yıldır Türkiye'de e, tıbbi alanda müthiş bir gelişme yaşanıyor. Bu müthiş gelişmenin içerisinde organ bağışının da her günden güne artması e, hepimizi sevindiriyor. E, ben kişisel olarak tırnaklarıma varıncaya kadar bütün organlarımı e, burada e, bağışladım, bağışladım. Vatandaşlarımızın da Giresunların da bağışlamasını istedim. Bugün organ bekleyen belki Türkiye'de yirmi bine yakın insan var. Çeşitli nitelikte yirmi bine yakın insan var. Bu insanlara, bu insanlara artık e, yeterden öte Allah razı olsun ben hayata kavuştum demenin zamanı geldi. Zaten, zaten e, dinen de mahsuru olmayan bu organlarımızın, organlarımız yok olmasından öte bir kişiye bir hayat vermesi, onu hayata bağlaması yönünden son derece e, organ bağışının önemli olduğunu sizlere ifade ediyorum. Ben bu kardeşimize e, çok teşekkür ediyorum. Annesi Hakk'ın rahmetine kavuştu ama o annesinin e, organlarıyla hayata tutunacak olan ve, ve başkalarına da örnek teşkil edecek olan bu onun oğlunu ben de yürekten e, kutluyorum ve kendisine bu plaketimizi, e, plaketimizi veriyorum. Bunu gördükçe annesini hatırlayacak ve şunu ifade edeyim ki annesine en büyük bir hayır yolunu açmış oldu diyorum. Seni kutluyorum.